Merhaba arkadaşlar, bu videoda dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı sorularını ve çözümlerini vereceğiz. Birinci sorudan başlıyorum. Üslü sayılar ile ilgili bir sorumuz var. A bölü B üç ve B bölü A üzeri bir bölü N yirmi yedi olduğuna göre N kaçtır? Birinci sorumuz bu şekilde. Bana A bölü B'yi veriyor arkadaşlar. B bölü A'yı ile ilgili bir işlem soruyor. Şimdi A bölü B üç ise B bölü A, yani bunun tam tersi bir bölü üç olur mu arkadaşlar? Evet. B bölü A gördüğüm yere bir bölü üç yazıyorum. Üzeri bir bölü n yazıyorum. Eşittir yirmi yedi. Üslü sayı, sayılar konusunda en çok kullanacağınız işlemler aynı tabanda yazma. Aynı tabanda yazma. Aynı tabanda yazmak ne demek? Eğer bu üç ise ben bunu da üç tabanında yazmalıyım. Yani yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetidir arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şimdi buraya bakıyorum, bir bölü üç. Ben bu bir bölü üçü üç üzeri eksi birinci kuvveti olarak yazabilir miyim? Evet. Bir de aynı zamanda bir bölü n'inci kuvveti var. Eşittir bir bölü üçe. Devam ediyorum. Ee, bir formülüm var. Kuvvetin kuvveti. Bakın kuvvetin kuvvetinde kuvvetler ne oluyordu? Çarpılıyordu arkadaşlar. Eksi bir ile bir bölü n'i çarptığımda üç üzeri eksi bir bölü n olacak. Eşittir üç üzeri üç. Bakın burada gördüğünüz gibi tabanlar aynı. Tabanlar aynı ise kuvvetler de otomatik olarak nedir birbirine? Eşittir değil mi? Yani eksi bir bölü n üçe eşit. İçler dışlar çarpımı ya da çapraz çarpımı da diyebilirsiniz. Yaptığımda üç n eşittir eksi bire, n eşittir eksi bir bölü üçe. Bana soruda zaten n'i soruyordu. Bu soru bu şekilde çözülüyor. İkinci sorumuza gelelim. X üzeri eksi a ikiymiş. X üzeri iki a eksi bir parantez dışında eksi birinci kuvvetinin e, x türünden değerini soruyor bana. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bir toparlama yapayım. Yani şu işlemi biraz bir toparlayalım. Yine kuvvetin kuvveti var gördüğünüz gibi. Ben bu kuvvetleri ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Eksi iki a, eksi bir ile eksi biri çarptığımda artı bir. Biraz daha toparlayayım arkadaşlar. Ee, ben bunu ayırabilirim. X üzeri eksi iki a çarpı x üzeri artı bir. Neden böyle yaptım? Tabanlar aynıysa üstleri ben ne yapabilirim? Toplayabilirim. Doğru mu? Evet. Şimdi bununla ilgili şunu aynen bir yazayım.
Bir sayının bütün kuvvetleri yine nedir? Kendisine eşitti değil mi arkadaşlar? Yani x üzeri bir yine x eşitti. Burası tamamdır. Ben bu kısmımla işim bitti. Şu kısmımla. Geriye kaldı şu kısım. Şimdi ben bana verilen ifadeye bunu benzetmeye çalışacağım. Bakın bu tarz sorularda size hangi ifade veriliyorsa buna benzetmeye çalışmalısınız. Şimdi ben bunu kuvvetin kuvveti şeklinde yazalım. Ben buraya eksi a diyeyim. Neden eksi a dedim? Burada eksi a verdiği için. Bir de üzerine diyelim iki diyelim. Neden bunu dedim? Ben kafadan e, rakamları koymuyorum. Kuvvetin kuvvetinde kuvvetleri çarptığımda yine eksi iki a elde etmek için bu şekilde, bir de bu sayıya benzetmek için bu şekilde yazabilirim. Çarpı bir de ne var arkadaşlar? X var. Şimdi bakalım neden ben bunu bu cinsinden yazmak istedim. Çünkü bana soruda x üzeri eksi a'nın değerini veriyor. Yani değerini verdiğim kısımla ilerleteceğim sorumun çözümünü. Parantezin içine ben bakın x üzeri eksi a iki olduğu için iki yazabilir miyim? Evet. Bir de kaçıncı kuvveti? İkinci kuvveti çarpı x. ikinin ikinci kuvvetinin dört olduğunu biliyorsunuz. dört çarpı x'tir benim sorumun cevabı. Yani benim sorumun cevabı kısacası dört x'tir. Bu soru bu şekilde güzel bir soruydu. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz. Bu soruda tutup da ikinin doksan üçüncü kuvvetini alıp ikinin doksan ikinci kuvvetinden çıkartmayacaksınız tabii ki de. Bu tarz sorularda e, eş, aynı tabanda yine konumuz aynı şey geliyor. Aynı tabanda yazacaksınız. Aynı tabanda yazmayı öğrenmeniz gerekiyor. Çok önemli bu. Şimdi hepsini bir ortak tabanda yazalım. En küçüğe gidiyor arkadaşlar. Hep en küçüğünün tabanında yazmam gerekiyor. Bakın burada doksan iki var. Demek ki ben bunu iki üzeri doksan üçü iki üzeri bir çarpı iki üzeri doksan iki olarak yazabilir miyim? Bakın tabanlar aynısı. Üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. doksan iki bir toplayınca doksan üç yapıyor. Eksi iki üzeri doksan iki. Zaten bu doksan iki kuvvetinde olduğu için ben bunu dokunmama gerek yok. Bölü iki üzeri doksan dört. Şimdi bunlar da ortak arkadaşlar, iki üzeri doksan iki olduğuna göre iki üzeri doksan iki parantezini alabilirim. Yani şu para, şunun parantezini alıyorum. Burada ne kaldı arkadaşlar? iki üzeri bir kaldı. iki üzeri birin iki olduğunu biliyorsunuz. Eksi iki üzeri doksan iki parantezini aldığımda çoğu kişinin yaptığı hata buraya sıfır yazmak. Arkadaşlar eğer burada sıfır olsaydı sıfırla çarpıldığında burası otomatikman sıfır olurdu. O yüzden ben buraya bunun parantezini aldığımda herhangi bir sayı kalmadığı için ne oluyor arkadaşlar? bir oluyor.
Bölü iki üzeri doksan dört. Şimdi ikiden biri çıkarttığımda bir çarpı iki üzeri doksan iki bölü iki üzeri doksan dört. E, üslü sayılarda çıkartma işleminde ne yapıyordum? Üsttekini aynen yazıyordum iki üzeri doksan ikiyi. Artı doksan dört diğer tarafı ne diye geçer? Eksi doksan dört diye geçer. iki üzeri eksi iki oldu mu burası? Evet. Ha, bunu da biraz toparlarsak, eğer test sorularında iki üzeri eksi iki olmayabilir. Negatif kuvveti ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. Ve ikinci kuvvetini aldığımda cevabım ne oluyor arkadaşlar? bir bölü dört oluyor. Devam edelim. Bakın bu biraz, ikinci soru biraz önce şurada çözdüğüm soruya benziyor. Burada da bakın bana verdiği şey ne? beş üzeri x'in dört oldu. Demek ki aklıma ne gelecek arkadaşlar? Ben burada beş üzeri x'i bulmaya çalışacağım. Bu önemli. Şimdi ilk başta ilk yapacağım şey aynı tabanda, yani beş tabanında yazmak. yüz yirmi beş arkadaşlar beşin üçüncü kuvveti. Bir de kaçıncı kuvveti var? X'inci kuvveti var. Artı beş üzeri x artı iki. Tabi burada da bir işlem yapacağım ama onu sonraya saklıyorum. Kuvvetin kuvvetinde kuvvetler ne oluyordu arkadaşlar? Çarpılıyordu. üç ile x'i çarptığımda üç x artı beş üzeri x artı iki. Şimdi ikinci adıma gelelim. Birinci adımda hepsini aynı tabanda yazdım mı? Tamam, yazdım. Şimdi biraz toparlama yapıyorum. beş üzeri üç x artı beş üzeri x artı ikiyi ben beş üzeri x çarpı beş üzeri iki olarak yazabilirim. Neden? Tabanlar aynısı, üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. Aynen. Şimdi bakıyorum bana verilen kısım ne? beş üzeri x'in dört olduğu. Demek ki ben beş üzeri x'i bulmaya çalışıyorum. Bunu arkadaşlar beş üzeri x cinsinden yazacağım. Yani beş üzeri x yazıyorum. Bir de kaçıncı kuvvetini yazıyorum? Üçüncü kuvvetini yazıyorum. Kuvvetin kuvvetinde kuvvetleri çarpınca yine üç x oluyor. Artı beş üzeri x çarpı beşin ikinci kuvveti yirmi beştir. beş kere beş yirmi beş. Şimdi beş üzeri x gördüğüm yerine ne yazacağım? dört yazacağım. Hemen dört yazıyorum. dördün bir de kaçıncı kuvvetini alıyorum? üç. Çarpı beş üzeri x gördüğüm yere ne yazıyorum? dört yazıyorum. Şurası artı, pardon. dört çarpı yirmi beş. dördün üçüncü kuvveti altmış dörttür arkadaşlar. Artı dört ile yirmi beşi çarptığımda yüz çıkar. altmış dört artı yüz. Cevabım neymiş arkadaşlar? yüz altmış dörtmüş. Bu sorum da bu şekildeydi.
Beşinci soruma bakıyorum. Kareköklü sayılarla ilgili bir soru. Şimdi burada da aynı mantık var. Aynı taban mantığı var. Bir kere bu kadar büyük sayılar gördüyseniz, yani şu şekilde karekök dışında böyle büyük bir sayı gördüyseniz e, bu şekilde düşünmeye, çok soru çözerek aynı e, bu şekilde düşünebilirsiniz. E, mümkün olduğu kadar fazla sorular çözün arkadaşlar bu konuyla ilgili. Şimdi şuraya bakıyorum. dört üzeri x eksi iki bölü üç. Ben dördü ikinin ikinci kuvveti olarak yazabilir miyim? Evet. Bir de kaçıncı kuvveti var? X eksi iki bölü üçüncü kuvveti var. Şimdi kuvvetin kuvvetinde kuvvetleri ne yapıyordum? Çarpıyordum. Yani iki üzeri ikiyi önce x ile çarpıyorum, iki x. ikiyi sonra iki ile çarpıyorum, eksi dört bölü üç. Bir de bunun aynı zamanda dördüncü dereceden karesi var, karekökü var. Şimdi biz yapacağımız adım hemen söylüyorum. iki üzeri. Karekökün mantığında ne vardı? Kuvveti şu kökün derecesine ne yapıyordum arkadaşlar? Bölüyor muydum? Evet, bölüyordum. O zaman iki x eksi dört bölü, ben bunu şu şekilde bir bölü dört olarak yazarsam, dört ile üçü çarparsam burası on iki yapar mı? Evet, yapıyor. Bakın bu önemli. Şuraya not olarak da hatta bir not olarak da yazayım. Karekök içerisinde iki üzeri üç varsa arkadaşlar, bu karekökün gizli bir derecesi neydi? iki idi. iki üzeri üç bölü iki olarak yazılırdı değil mi? Yani bunu bunu bölerdim rahatlıkla. Ya da devam ediyorum. üç üzeri dört olsun. Şurada da beş olsun. Ben bunu nasıl yazardım arkadaşlar? dört ile beşi ne yapardım? Orantılardım. Değil mi? Hani bu şekilde e, sekizinci sınıftan gördüğünüzün biraz daha değişiği. Şimdi burayı bulduk. iki üzeri şöyle ayıralım. iki üzeri iki x eksi dört bölü on iki eşittir yüz yirmi sekize eşitmiş arkadaşlar. yüz yirmi sekiz iki üzeri yedi olduğunu biliyorsunuz. Yani iki üzeri yedidir. Bakın tabanları aynıysa e, kuvvetler birbirine nedir? Eşit olması lazım. iki x eksi dört bölü on iki yediye eşittir. Ne yapacağım buradan sonra? Çapraz çarpım yapacağım. İçler dışlar çarpım yapacağım. iki x eksi dört eşittir. yedi ile on ikiyi çarptığımda seksen dört olur. Eksi dört diğer tarafa artı dört diye geçer arkadaşlar. seksen dört artı dört eşittir seksen sekiz. iki x seksen sekiz ise bir x arkadaşlar ne çıkar? kırk dört çıkar.
Yani ne yaptım? seksen sekizi ikiye böldüm. Buradaki e, en dikkat çekici, yani akıl edilmesi zor olan kısım şu kısmı, şu dörde bölme kısmı biraz zor arkadaşlar. Hani şu şekilde bölersek iki üzeri iki x eksi dört bölü üç. Hemen ne yapıyorum? iki üzeri iki x bölü eksi dört bölü üç bölü dört eşittir iki üzeri iki x eksi dört bölü şu dörtle de üçü çarparsam on iki yapıyor. Yani bu ifade buradan geliyor. Şimdi daha rahat iyi anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bu soruya gelelim. Bu soruda m ile üçünün toplamının sekiz olduğunu vermiş. Şimdi burada da aynı şekilde bu beş üzeri n bölü üç olarak yazılır mı arkadaşlar? Neden? N'i ne yaptım? üçe bölüyorum. Aynen biraz önce anlattığım gibi. Bu neye eşitmiş? üçe eşitmiş. beş üzeri m bölü üç de üçe eşitmiş. Bakın ikisi de üçe eşit. Doğru mu? Evet. Otomatikman beş üzeri n bölü üç eşittir beş üzeri m bölü üç olmaz mı? Evet olur. E tabanlar aynıysa kuvvetler eşit olmaz mı? Evet olur. O zaman şöyle ok çıkartırsak arkadaşlar. N bölü üç eşittir m bölü üçe. üçler sadeleştiğine göre m eşittir m olur mu? Evet. M ile m birbirine eşitmiş arkadaşlar. O zaman bana soruda neyi soruyor? M'yi soruyor. E, n gördüğüm yere m yazarsam, yani şurada bana verdiği denklemi kullanırsam. Şurada bana verdiği denklemde m artı üç n eşittir sekiz diyor ya bana. N gördüğüm yere m yazabilirim. Birbirine eşit ne de olsa değil mi? M artı üç m eşittir sekizmiş. M üç m ile topladığımda ne yapar? dört m eşittir sekiz. M eşittir buradan kaç çıktı? iki çıkar. sekizi dörde böldüğümde iki çıkıyor arkadaşlar. Şimdi zor bir soru. Formüle dayalı bir soru arkadaşlar. Formülü, burada formülü bilmezseniz bu soruyu yapamazsınız. Formül şu kısımdan geçerli. Bu tarz sorularda formülleri e, iyi ezberleyin. Çünkü bu formülü bilmediği zaman yapılamaz ki L Y S sınavında da çıkabilir. Şuraya bakalım. E, formülüm neydi? A artı iki karekök B. Karekök içerisinde. Şimdi bunu ben çarpanları ayırma gibi iki tane çarpan olacak. Ve bu çarpanı çarpıldığında iki sayı B'yi verecek. Topladığında da A'yı verecek. Hatırladınız mı? Hatırlamışsınızdır inşallah. Şimdi bakıyorum.
A artı. Şimdi burada karekök yirmi vermiş. Ama buradaki şartım ne olması? iki olması değil mi? Karekök yirmiyi iki karekök beş diye ayırabilir miyim arkadaşlar? Evet. Bakın ikiyi gördüm mü? Evet, formülümü uygulayabilirim. Şimdi beşi öyle iki sayıya ayırayım ki çarpımı beş, toplamı altı olsun arkadaşlar. Ne olabilir diye düşünürseniz beş ile biri çıkacağını anlarsınız. Çarpımı beşi verdim, evet. Toplamı altı verdim, evet. Okey, o zaman sağladı. O zaman şu karekök içerisinde altı artı iki karekök beş ifadesi karekök beş artı karekök bir diye yazılır. Formüldür. Burada artı olduğu için aradaki artı işareti olacak. Eksi olsaydı eksi olacaktı arkadaşlar. Demek ki bana benden şöyle ayırayım. Karekök beş eksi bir ile karekök beş, şu karekök bir demek otomatikman bir demektir. Artı birin çarpımını soruyor. Burada ne gözünüze çarptı? Bakın biri artılısı biri eksilisi. Yani burada ne gözünüze çarptı? Eşlenik. Eşlenik değil mi arkadaşlar? Eşlenikte biz ne yapıyorduk? Baştakileri baştakileri, baştakilerle, ikincileri de ikincilerle çarpıyorduk. Doğru mu? Evet. Karekök beş ile karekök beşi çarptığımda karekök yirmi beş olur. O da dışarı ne diye çıkar arkadaşlar? beş diye çıkar. bir ile biri çarptığımda bir olur. Eksi ile artıyı çarptığımda eksi olur arkadaşlar. Cevabım beş eksi birden dörttür. Karekök dört değildir. Dikkatli olun, dörttür. Güzel bir soru, son soru. Diğerleri de güzel bir soruydu. Zaten yazılıda çıkabilecek sorular arasında. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Sayfa, sayfaya abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım yardımcı olur. Hoşça kalın.